Evet sevgili izleyiciler, Çiftçi TV'den selamlar, saygılar, sevgiler diyerek programa başlamak istiyorum. Yanımda Türkiye cevizciliğinde önemli bir isimle beraberiz. Sayın Mehmet, Profesör Doktor Mehmet Sütyemez hocamla beraberiz. Evet Sayın Hocam, Çiftçi TV ekranlarına hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Kamuoyu sizi tanıyor ama özellikle cevizcilerimiz sizi çok iyi tanıyor. Tanımayanlar için Mehmet Sütyemez kimdir?
Evvelen bu programdan dolayı Çiftçi TV ailesine teşekkür ediyorum. Bu bazı bilgileri, bazı tecrübelerimizi paylaşma fırsatı verdiği için size ve tekrar Çiftçi TV ailesine çok teşekkür ediyorum. Profesör Doktor Mehmet Sütyemez, Kahramanmaraş Sütçü Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkilerinde öğretim üyesiyim. Yaklaşık 1994 yılından beri araştırma görevimle beraber akademik dünyadayım. Doktora tezimle ceviz ıslahı üzerine çalışmalara başladım ve halen de doktora öğrencileri yetiştirdim, doçentler yetiştirdim. Onlar da ağırlıklı olarak ceviz çalışıyorlar. Genelde şöyle diyeyim, akademik yürüyüşümüz ceviz ıslahı ve çeşit ve ana çalışmaları üzerine devam etmektedir.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Ben biliyorum Türkiye tarımına, ülkemiz tarımına, hatta dünya tarımına verdiğiniz desteklerden dolayı ben öncelikle sizleri tebrik ediyorum. Çok çok da teşekkür etmek istiyorum. Evet, Türkiye cevizciliği ile başlayalım hocam. Cevizciliğimiz ne durumda?
Teşekkür ederim. Ben mesleki sohbete başlamadan önce biliyorsunuz Kahramanmaraş asırların en büyük depremini yaşadı ve bu depremde binlerce canımızı kaybettik. Evvelen 6 Şubat'ta vefat eden, 6 Şubat'ta ahirete göç eden bütün meslektaşlarımızı, bütün insanlarımızı rahmetle, merhametle yad ederek başlamak istiyorum.
Kızının oğlu için annen senden daha isteyebilir mi?
Allah hepsine rahmet etsin.
Senin annen. Tamam.
Rabbim bir daha hiçbir canlıya böyle bir felaketi yaşatmasın.
O da benim annem. Senden
Evet, ceviz Anadolu için çok önemli bir meyve. Ben şu tabiri kullanırım.
Hayalim mi kopacak?
Ceviz Anadolu'nun as meyvesi, Anadolu insanın has meyvesidir.
Ne hayalim var da kopacak senin hayalin?
Hala da öyledir. Çünkü ceviz ana vatanlar arası içerisinde Anadolu'da yer alır.
Ne yapacaksın?
Yani Anadolu'dan uzanan ta Çin'e kadar Karpat Dağları'nın içerisine alan bölgeler cevizin ana vatanıdır.
Eğer o
Bu şunu gösterir.
Hı.
Bu bölge hem bitkisel anlamda, yetiştiricilik anlamında önemini, bir taraftan da bölge halkının cevize verdiği önemini gösterir.
Hayır. Allah Ben annene babana koy istediğini bilsem ben sana daha çok Anne baba babanı istersen verir ki Allah.
Şu anekdotla da hatırlatmak isterim.
Anadolu'da bazı kaynaklarda cevizin 2000 yıldan daha fazla olduğunu gösteren kaynaklar var. Ayrıca da en az 800-850 yıldır da Anadolu'da cevizin ticaretinin yapıldığını gösteren belgeler var. Bu da dediğim gibi Anadolu'da cevizin önemini ortaya koyacak çok önemli iki tane datadır. Siz de çok iyi bilirsiniz. Anadolu çok iyi bilir. Anadolu'nun hemen hemen her evin bahçesinde her meyve yoktur ama mutlaka her bahçede bir ceviz ağacını görmek mümkündür. Bu gerek gıda yönüyle gerek de ağacın asil bir ağaç olması ve bitkisel olarak, gıda olarak üreticilerine katkıda bulunmasıdır. Anadolu cevizin ana vatanı dedik. 1970'li yıllara kadar Türkiye ceviz üretiminde dünyada ilk sıradaydı. Yani 76-75'li yıllara kadar açık ara dünyada en fazla cevizin üretildiği ülke Türkiye'ydi. Ancak son yıllarda bu sıralamada çok önemli değişiklikler oldu. Özellikle sizler de bilirsiniz, izleyicilerimiz de bilir ki 1970'li yıllarda cevizde çok büyük kesim katliamı oldu. Özellikle kerestesi için çok büyük kesimler oldu. Dolayısıyla oradan başlayan aşağıya doğru ivmeyle beraber Türkiye ceviz yetiştiriciliğinde son yıllarda baktığımızda 4. sıralara geldik. Günümüzde baktığımızda ceviz üretimi bakımından Çin'in açık ara önde olduğunu söyleyebilirim. Hemen buradan parantez açayım Erdem Bey. Çin nerede bir boşluk bulsa, nerede bir bitkisel yetiştiricilik yapılacağını görse her yere ceviz dikiyorlar. Müthiş derecede, yani çeşit ayrımı yapmadan bütün boş alanlar, hani bir havadaki bir karbon dengesi yüzünden ayrıca da bitkisel olarak çok önemli bir gıda maddesi olmasından dolayı müthiş derecede ceviz bahçeleri ve tesisleri kuruyorlar.
Allah Allah.
O yüzden şu anda dünya ceviz üretimi yaklaşık 4 milyonu geçti, 4,5 milyon civarında bir üretim değerimiz var. Yaklaşık bunun 2 milyona yakınını Çin tarafından sağlanmakta. Daha sonra yaklaşık 700 bin ton civarlarında Amerika Birleşik Devletleri ikinci sırada, İran, komşumuz İran üçüncü ve Türkiye dördüncü sırada. Ancak ceviz yetiştiriciliğinde ve ihracatında çok dikkat çeken bir ülke var, Şili.
Şile.
Biliyorsunuz Şili çok dikkat çekiyor. Güney Amerika'da ince uzun alan olarak Türkiye kadar bir alana sahip ancak çok planlı programlı bir yetiştiricilik yapıyorlar. Şu anda Türkiye'nin üretimi yaklaşık 300 bin ton. Çok daha az alanda Şili üretimin 200 bin tonlar civarına geldiğini görmekteyiz. Peki şunun altını çizeceğim değerli dinleyicilerimize. Tamam, Şili 200 bin tona yaklaşan bir üretim değerine sahip olabilir. Fakat Şili'nin Hedef pazarı Türkiye. Şili ürettiği cevizi Türkiye'ye satmak istiyor ve çok önemli miktarlarda da satıyorlar.
Allah Allah.
Yani biliyorsunuz Türkiye belki de ürettiğinden daha fazla dışarıdan alıyor, işliyor, ihracat ediyor. Bu bakımdan da Türkiye Şili için çok önemli bir pazar. O yüzden de Türkiye'de Amerikan orijinli çeşitlerle beraber Şili'de üretilen cevizleri bizim pazarlarda işte kuru yemişçilerde görmek mümkündür. Bunun altını çizdim. Şili çok planlı programlı, yaklaşık son 20-25 yılda başladılar bu işe. Fakat müthiş derecede yol aldılar. Çünkü işin gereği gibi gidiyorlar. Olması gereken gibi gidiyorlar. O desteği de kendilerine bir hedef koymuşlar. Biz bunu üreteceğiz. Hem yiyeceğiz hem de satacağız. Bu noktadan önemli.
Evet.
Bu örneği niye verdim? Biz hani baştan başladım. Türkiye Anadolu cevizin anavatan arası 70'li yılları ilk sıraydık, sonraları düştük. Bakın ta Şili uçakla 24 saat sürüyor. Oradan bize ceviz satıyor. Demek ki bizim bazı yerlerde, bazı noktalarda eksiğimiz var. Bunu da son yıllarda kurulan bahçelerle gidermeye çalışıyoruz. Özellikle son 15 yıldır devletin desteğiyle gerçekten de Türkiye'nin değişik bölgelerinde büyük kapama bahçeleri kuruldu. Özellikle Trakya'da, Manisa'da, Kahramanmaraş'ta, Mersin'de. Bunların üretime geçmesiyle de elbette belli bir potansiyele sahip olacağız. Ama yine kurulan alanlarda, kurulan bölgelerde, gerek çeşit seçiminde, gerek alan seçiminde bölgedeki çeşit tercihlerinde hatalarımız var mı? Maalesef var.
Var. Evet.
Yani kısaca Türkiye'nin özetleyecek olursak son yıllarda kapama ceviz bahçeleri bakımından önemli çalışmalar var. Trakya bölgesinde, Manisa bölgesinde, işte Kahramanmaraş'ta, Mersin'de ile çalışmalar belli bir seviyede yürümektedir.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim. Peki ceviz ıslah çalışmalarında ne durumundayız?
Ben ceviz ıslah, tabii ki ıslah, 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 ıslah bir ülkenin tarımsal geleceğini belirleyen en önemli konulardan biridir.
Islah.
Islahınız varsa ıslahınız kadar güçlüsünüz. Yani bitkisel üretimde hangi bitki türü olursa olsun, hangi bitkisel üretim olursa olsun siz ne kadar ıslahta güçlüyseniz o kadar tarımsal üretimde verimliliklerde de güçlüsünüz. Hatta Erdem Bey, bazı ülkelerde şöyle derler ıslahçılara, ıslahçılar tarımın altın çocukları diye ifade edilir. Ama biz bu Türkiye'de ıslahçılar acaba altını bırakın gümüş <laughs> tırnak içerisinde bakır seviyesinde miyiz bilmiyorum.
Değil mi? <laughs>
Türkiye'nin ıslaha çok önem vermesi gerekir. Çünkü bugün siz de bilirsiniz buğdayda dekara verimler 50-150 kilolardan 700 kilolara çıkmış da bu ıslahın sayesindedir. İşte cevizde dekara verim 150 kilolardan 600 kilolara bulmuşsa yine bu ıslahın sayesindedir.
Yani.
O yüzden bu ıslah mevzuatına girmeden önce ben bir Teşekkür etmek isteyeceğim. Önce birincisi Profesör Doktor Nurettin Kaşka. Bu içinde bulunduğumuz alanın da ismini verdiğimiz merhum hocam, 2 yıl önce kaybettik. Profesör Doktor Nurettin Kaşka buradaki Ceviz Gen Merkezi'nin kurulmasında benim elimden tutan hocamdı. Allah rahmet etsin. Çok büyük bir insan, çok büyük bir meyveci. Onu hatırlamadan, onun ruhuna bir yad etmeden geçemeyeceğim.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Profesör Doktor Nurettin Kaşka hocama tüm Çiftçi TV izleyicilerin önünde tekrar teşekkür ediyorum. Türkiye meyveciliği için çok büyük bir insandı. İkinci teşekkürümü ben ıslah çalışmalarında bugün ceviz ıslah çalışmalarında teşkil ettiğimiz, elde ettiğimiz bazı altyapı ve çeşitleri elde etmişsek bu da TÜBİTAK'ın çok büyük desteği vardır. Bana sorsanız en büyük desteği nereden gördüğünüz, içinde bulunduğum, çalıştığım kurum dahil TÜBİTAK ve Nurettin Hocam derim. Yani o bakımdan şöyle kameraya da bakarak söyleyeyim.
Evet.
TÜBİTAK projeleri sayesinde biz ıslah çalışmaları ciddi anlamda yürüttük. Bu bakımdan tekrar Türkiye'nin en önemli bilimsel kurumu olan TÜBİTAK'a bu ceviz çalışmalarının, ıslah çalışmalarına desteğinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Çünkü biz millet olarak birazcık şikayet çok fazla yaparız, teşekkür az yaparız.
Evet.
O yüzden de bu çok önemli. Ben TÜBİTAK ve Nurettin Hocama tekrar teşekkür ediyorum. Evet, Türkiye'deki ceviz ıslah çalışmalarını eğer kaynak olarak, literatür olarak incelediğimizde 1970'li yıllarda merhum Gültekin Çelebioğlu ve Öles abilerimizle başlamıştır. Seleksiyonla başlamış. Daha sonra Seyit Mehmet Şen Hocam ve yetiştirdiği doktora öğrencileriyle devam etmiş ve günümüze kadar gelmiştir. Ancak şunu vurgulamak isterim. Belki olayın ve konunun dahi anlaşılması bakımından dikkat çekmek istiyorum ne kadar önemli olduğunu. Amerika Birleşik Devletleri cevizle kaynaklarda Juglans regia ile, yani ceviz dediğimiz bu bildiğimiz bizim cevize 1870'li yıllarda bir çuvalla başladığını söylerler. Kaynaklar böyle. Yani neredeyse bir 150 yıllık bir geçmişi var. Ancak Erdem Bey ceviz ıslah çalışmalarına 1920'lerde 30'larda başlamıştır.
Allah Allah.
Yani adamlar 30 yıl sonra hemen ıslah çalışmalarına başlıyor. Bu çok önemli ve şu anda dünyada tabii ki ıslah bir düzen, bir plan, bir strateji üzerine yürür. Çünkü ıslahta stratejiniz olması gerekir. Sizin 10 yıllık, 20 yıllık hedefler koyarak ona göre gidersiniz. Özellikle meyvecilik ıslahında bu çok önemlidir. Belki sebze ıslahında 3 yıllık, 5 yıllık ama meyve ıslahında hele ceviz gibi uzun ömürlü ağaçlarda siz mutlaka bunu onar yıllık planlarla, programlarla gitmeniz gerekir. Adamlar 30'lu yıllarda başlamışlar ve hala gidiyorlar. Siz de çok duymuşsunuzdur. Chandler çeşidini çok sayıda çeşit ıslah ettiler seleksiyon ve melezleme ile beraber.
Tabii ki.
İşte 78 yılında Chandler'ı ıslah edip patentlediler ve şu anda dünyada en fazla yetiştirilen çeşit Chandler biliyorsunuz.
Chetna, evet.
Verimli bir çeşit, kaliteli bir çeşit. Bazı dezavantajları var. O dezavantajlarına çok şükür biz yeni bir çeşitimizde ortadan kaldırdık. Onu da biraz sonra bahsedeceğim. Evet, bakın Amerika dedim. Cevizle tanışıklığından 30-40 yıl sonra ıslah programı başlatıyor. Ben size biraz önce ne dedim? Anadolu cevizin tarihinin en az bir 2000 yıllık olduğunu söyledim. İşte 800 yıl. Peki ıslah çalışmalarımıza kayıtlı olarak maalesef 70'li yıllarda. Neredeyse 2000 yıl sonra başlamışız.
Yani.
O da Allah rahmet etsin merhum Ölez ve Çelebioğlu'nun sayesinde ve arkasından gelen Seyit Mehmet Şen hocamla beraber devam etmiş. Ancak tabii ki ıslah hangi bitki türünde olursa olsun Erdem Bey, hangisinde olursa mutlaka ülkesel seviyede bir strateji, planı, programla gitmek zorundasınız. Mesela Türkiye, Anadolu'da siz ders her meyve türünde olmayabilir. Bir avokadoda, ne bileyim tropik bitkilerde böyle bir hedefiniz olmayabilir. Ama ceviz gibi, kiraz gibi, kayısı gibi, Antep fıstığı gibi sizde yetişen stratejik ürünleriniz üzerinde mutlaka bir ıslah programlarınız olması gerekir.
Yani.
Çünkü ıslah programınız, biraz önce dedim, ıslah ciddi ve güvenilir ve etkili bir ıslah programı varsanız o meyve türünde söz sahibisiniz. İşte Amerika dediğim gibi cevizle tanışıklığı 150 yıl, dünya ceviz ticareti ellerinde. Birçok bitkide oldu. Bademde hakeza olduğu gibi. Evet, bu özetten sonra biz merhum Nurettin Hocam'la işte içinde bulunduğumuz şu anda çekim yaptığınız alanda 95'li yıllarda buraya ilk adımı attığımızda ne yapabiliriz? Ben doktora çalışmamda devam ediyordu. Hocamla geniş geniş istişare ederek cevizle ilgili bir ıslah altyapısını kurmayı hedefledik. Çok şükür bugün tam 30 yıl geçti. Çok önemli, çok önemli bir gen kaynaklar merkezini bitkisel olarak kurduk. Bu şudur, yani 30 yılda dünyanın da yetişen, sahip olduğu çok önemli ceviz çeşitleri, genotipleriyle beraber bizim bölgemizde bulduğumuz seleksiyonla genotipler, ayrıca daha sonra melezleme ile elde ettiğimiz ceviz gen kaynakları merkezini buraya kurduk. Bu, şunu rahatlıkla söyleyebilirim, bu duygusal bir yaklaşım değil kesinlikle. Eğer sahip çıkılırsa, belki biraz sonra siz sorarsınız, biraz sahip çıkılamıyor maalesef. Türkiye'nin en az 250 yılına hitap edecek bir genetik kaynak altyapısı var burada.
Evet.
Yani Rabbim ne kadar ömür verir biz elbette tabii ki onları göremeyiz. Ancak bundan sonra burası yaşatılırsa, buranın değeri üzerine gereken önem verilirse birçok alanda çok önemli bir gen kaynağına sahibiz. Mesela nedir? Belki izleyicilerimiz ya Mehmet Hocam bu gen kaynağı nedir? Gen merkezi biraz aç diyebilirler belki de siz soracaksınız.
Tabii ki, tabii ki.
Gen kaynağı şudur. Yani bir özellik bakımından üstün özelliklere sahip bitkisel bireylerdir. Mesela bir ceviz çeşidimiz var, bir genotipimiz var. İşte anacımız var, fitoptoraya çok dayanıklı. Ya da bir ceviz çeşidimiz var, antraknoza çok dayanıklı bir geni bulundur. Birisi var çok iri, başka bir çeşit çok verimli. Mesela Maraş 12 salkım gibi meyve. Yani bir özelliği bakımından diğer genotiplerde ya da çeşitlerde olmayan özellikler. Bu adeta bir eczane gibidir yani. Yani her ilacı, her hastalığa ya da her gelişmeye hazır bir elinizde materyalin bulunmasıdır. İşte biz ıslahçılar ne yapıyoruz Erdem Bey? İşte özellikle melezleme ıslah yöntemiyle işte hastalıklara dayanıklı, zararlara dayanıklı, iri, çok verimli, geç uyanan, erken hasada gelinen özellikleri bir çeşitle birleştirmeye çalışıyoruz. Zaten ıslahın temeli budur. Yani bir bakımdan da ıslahın temelinde şu hedef vardır. Üreticinin, tüketicinin talepleri doğrultusunda kaliteli, verimli, dayanıklı çeşitler geliştirmektir. Bu bütün bitkisel türlerde bu böyledir. İşte cevizi özetleyecek olursam bu ıslah başlığını, biz de cevizi bütün dünyada olduğu gibi UPOV kriterleri dahilinde çok verimli, geç uyanan, erken hasada gelen, kaliteli meyve veren çeşitler ıslah üzerine çalışmalarımızı yapmaktayız. Yaptık Allah'a şükür. Birinci aşamada seleksiyon ıslahıyla başladık. Önce Kahramanmaraş bölgesinde bütün gen kaynaklarını bu alanda kontrol şartlara sağladık. Sonra da melezleme çalışmalarımıza başladık. Ve melezleme çalışmalarımızda Allah'a şükür Rabbim bizi mahcup etmedi. Çok önemli çeşit ve çeşit adayları elde ettik. Ve bu çalışmalar elbette devam ediyor. Etti ve sonucunda siz de bilirsiniz, zaman zaman paylaşmışımdır. Türkiye'nin ilk melez ceviz çeşidi olan diriliş çeşidini elde ettik ki şu anda melezleme ile elde ettiğimiz çeşit sayımız 19. Ancak müsaadeniz olursa diriliş çeşidi üzerinde biraz durmak isterim.
Tabii ki hocam, ne demek?
Evet, adı gibi değerli izleyiciler, değerli ceviz dostları, adı gibi diriliş çeşidi ceviz yetiştiriciliğinin dirilişine vesile olabilecek bir çeşit. Biz bilim adamları elbette duygularımız vardır. Ancak Bir bilimsel verileri anlatırken duygusal düşünmeyiz. Elimizde data vardı, datalarla konuşuruz. Melezleme ıslahı programına başladığımızda Erdem Bey, dünyada en fazla yetiştirilen, en kaliteli çeşitlerden biri kimdi? Chandler söyledik. O zaman bizim hedefimiz en iyisinden daha iyisini meydana getirmek. Zaten siz ondan daha iyisini olmayacaksa zaten var iyisi. Hedefledik. Hamdolsun arkadaşlarımla beraber işte bunlardan bir tanesini siz de tanırsınız. Doçent Doktor Akide Özcan, Şakir Burak Bükücü, Yakup Kadir Kömür, işte İlker Büşra Ez ve diğer arkadaşlarımla ekiple başladığımız çalışmada çok önemli sonuç aldık.
Evet.
Diriliş çeşidi bunlardan bir tanesidir. Gözlerinizden diriliş çeşidinin özellikleri nelerdir?
Yani hocam çok merak ettik.
Anlat diye gibi.
İzleyicilerimiz de merak ettiler.
Değerli izleyiciler, Çiftçi TV izleyenler Chandler çeşidiyle ilgili çok programlar izlediğini düşünüyorum. Kurulmuş ceviz bahçelerinde ya da diğer internet sitelerinde Chandler çeşidi çok verimli, geç uyanan bir çeşit. Amerikan orijinlidir. Hakikaten kalite, verimli bir çeşittir. Neredeyse yaprağa kadar meyve vardır. Geç uyanır. Ancak Chandler çeşidinin iki tane büyük dezavantajı var. Zaten Amerika'da o iki dezavantajı ortadan kaldırmak için yıllardır değişik ıslah çalışmalarıyla yürümeye çalışıyorlar.